Merhaba arkadaşlar, ben Reyiz Oyundan Berkay, yanımda Baran var. Şu anda Superior Johnstone'dayız.
Merhaba arkadaşlar.
Öyle bir şey işte. Okunuşunu bilmediğim bir şey. İşte oradayız.
Evet.
Ayakkabı var yerde, alınmıyor.
Almasaydı.
Boulder'a söz vermiştik. Boulder'a girdik arkadaşlar. Oyundan attığı için video kötü oldu yani. Video oyundan attı, özür diliyoruz onun için. Ama ileriki bölümlerde söz veriyoruz, Boulder'a gireceğiz.
Belki de
Sonuna kadar savaşacağız. İnsan gördük oradan, zaten kaçmıştık buraya doğru.
Sniper'da.
Evet, Blazer vardı. Su buldum.
Ben gördüm.
Mesir mi mı?
Ha?
Mesir. Çorba. Alacaksan al.
Nerede?
Çorba bak orada.
Berkay biz Geografi bulmaya bakalım.
Aynen öyle. Yüzde kaç oldu virüsün?
Bir.
Arkadaşlar Boulder'dayken virüs kaptı Baran.
Sen de gel arkadaş.
Baran, biz Airport'un oraya girmişiz.
Ne?
Ben burayı biliyorum. Adama bak, zombiye bak, gözlüklü. Gözlüklü mü?
Aa.
Değilmiş, gözleri öyleymiş. Baran burada var mı bakalım? Antibiyotik var. Antibiyotik var, alacaksan al.
Canımı çalsın.
Buraya girdin mi sen?
Hı hı hı. Bir tane daha var. Tamam tamam.
Dikenli tel barikat bende.
Ha?
Dur, dikenli tel barikat buldum. Alacağım onu birazdan, bekle. Burada bir şey yok zaten. Şuraya bak bakalım. Burada item olur genelde. Aman. Bekle, şunu alayım, tel barikatta. Şurayı güvenli hale getirelim. Bekle.
Hı. Şuraya.
Al, sende yer var mı? Dur bekle bekle.
Var var bana da. Hı.
Şurayı kurayım mı? Başka girişi var mı buranın?
Bence buraya kurma Berkay abi.
Neden?
Geceyi nerede geçireceğimiz yere kuralım.
Tamam.
Ya şu aşı olmasa ay olsa
Baran sana bir şey söyleyeceğim. Şunu öldürüyorum.
öldür. Ama şimdi harcamam.
Baran gel. Başka yere de gidelim ya. Buraya yakından var. Slappy Crest'e gidelim mi?
Dur bakalım. Hı?
Hemen altında.
Yok.
Ben oraya gidiyorum.
Ne?
Geleceksen gel.
Neredesin?
Buradayım.
Ya biz bir aşı bulalım da ya.
Airport'a yakınız yalnız. Airport en tehlikeli yer biliyorsun.
Biliyorum.
Sen içeri kurtarmaya çalışırken kaç kere öldük orada. Evet arkadaşlar, Slappy Crest'e doğru yol alıyoruz. Nereye girdiğimizi ben de bilmiyorum. Heh, şuradan çıkalım.
Aşı.
Baran koştur. Hiç zombi falan bakarsa bakma yüzüne bile. Kaç gitsin.
Koş koş, bir şey olmaz. Airport'a yakınız yalnız.
Neredesin ya?
Buradayım, bak önündeyim. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın ve like atarsanız sevinirim. Oyun hatası alırsanız da yoruma atın ki yardımcı olabilelim. Bizimle oynamak, beraber oynamak isterseniz Skype adreslerimiz berkay.perin22. Baran sen de söyle.
Baran Kuran 22.
Yardımcı oluruz yani.
Evet.
Ben bu oyunu bilmiyorum, oynamak istiyorum diyenlere de Facebook adresim Berkay Perin.
Kuran.
Evet arkadaşlar, oradan linkini falan atarız, indirirsiniz yani, sorun olmaz.
Evet.
Yoruma atın yere yeter ki. Evet.
Sleepy Chris'te kimse yoktur bence.
He?
Sleepy Chris'te kimse yoktur bence.
Yani. Olsa bile iki kişiyiz. Baran oyunun seslerini biraz kıssana.
Tamam. Zaten iki kısık ki.
Tamam. Şimdi iyi oldu.
Çok az açık benim. Çok az.
Tamam, gördüm Sleepy'yi, güzel bir yere benziyor.
Ben de gördüm.
Çiftlik yeri gibi bir yer işte ama zombi fazla olacağını zannetmiyorum.
Orası Sleepy mi? Aynen.
Evet. Orası galiba, evet evet.
Evet orası bak.
Oradan sonra nereye gideriz?
Dur bakayım ben.
Loantri Farm'a gideriz hemen altında.
Aynen.
Oradan da Castle'a doğru yol alırız.
Gezeriz.
Hı hı.
Belki beklesem.
Benim enerji bitti. Hadi bekliyorum.
Bekliyorum diyen hala koşuyorum.
Koşmuyorum.
Sen de burası bulmaya bak.
Ben kasabalarda pek bulacağımızı zannetmiyorum.
Bende bir sürü silah varmış.
Kobreş var mı bakayım, bende yok. Maalesef Baran. Canı ne kadar var?
Hı, full.
İyi o zaman. Güzel bir yermiş ya burası.
Bir tane de
Güzel güzel.
askeri bölge gibi bir yer.
Aynen. Askeri üs gibi.
Aynen. Ama bir de çok zombi yok fazla.
Dışarıda var çok.
Aynen. Ya şu Joe aşı bulalım da. Bir de bana su lazım. Su, yemek. Benim tam
İnsan sandım.
Kim konuşuyor arkadan?
Eren.
Eren sessiz ol.
Kardeşim.
Şuralara bakalım.
Yoktur hiçbir şey ya.
Yok. Şunun içinde bir şey olması lazım artık yani. Yok artık hiçbir şey yok.
Cöbürüsü falan yok. Ay ben böyle.
Saçmalık. Bari buralarda bir yerde olsun yani. Gübre.
O çiftlik gibi bir yer var ya karşımızda. Hemen orada vardır.
Öldüreyim şu dışarıdaki zombiyi de. Öldürüyorum ben.
Hı?
Gözü yok zombinin.
Ben de şu karıyı öldüreceğim.
Bir tane ayağa kalkacak bir tanesi. Ben arkanda adam var, öldüreceğim onu, alacağım onu.
Ah, eyvallah. Tam ölüyordum ha.
Al onu.
Berkay kadını sen al, adamı ben alacağım.
Baran geliyor.
Gördüm. Allah'tan antibiyotik var.
Ne kadar can var?
Şimdi antibiyotikle dolaş. Dur şimdi.
Ben şu çiftliğe bakayım.
Götümü kolu. Full can. Yemek falan yok mu ya?
Baran pek bir şey yok. Hiçbir şey yok. Silah var bir tane.
Zombi geliyor sana.
Onu da sen al artık. İki tane zombi geliyor. Bir tanesi bende.
Arkadaki bende.
Baran bana çaktın.
Ah.
Ve yarı can.
Tamam. Aa.
Neyse fullledim.
Tamam.
Sorun yok.
Sana doluyordu diye bana mı doluydu.
Boşver dalma. Ben alırım.
Tamam.
Dalma, dal demediğim sürece. Ay adamın olmuş. Bu lan geyik mi lan bu, ne böyle?
Ana.
İnek. Telef olmuş hayvan.
Ya.
İlk defa görüyorum.
Bu evde kesin bir item vardır arkadaşlar.
Vardır vardır var. Senin itemde o var dediğin yerde hiçbir şey olmaz bana. Küçük bir yer ya, büyük bir yer değil.
Evet. Küçük bir kapı var. Burada item var yalnız.
Hiçbir şey yok. Su var şurada dışarıda, onu da ben alıyorum.
Bana ver be, çok sıkıntı.
Sana bir şey olmaz Baran, sen uzun ömürlüsün. Hepsi geliyor.
Ya hepsi geliyor. Berkay sen götümü kolun ya. Berkay 3 kişi birden geliyor. Ah.
Temiz mi?
Evet.
18 mermi. Buradan nereye gidiyoruz? Laundry Farm.
Aynen. Dur bir dakika, nerede? Gel şuradan ya.
Airport yoluna fazla gitmek istemiyorum. Baran oraya gitmeyelim derim.
Bence de öyle.
Bence bu sefer de
Nereydi? Bence biz Lantern'e gidelim.
Raki'ye mi gidelim?
Aynen aynen, bekle bekle. Tam da yolumuz.
Raki'ye çok gidiyoruz arkadaşlar ama yani yakın bir yer yok, kusura bakmayın.
Baran hadi gel.
Berkay annem geliyor. Dikkatli ol.
Raki'ye gidelim hadi. Yakın.
Aynen.
Az kaldı zaten, o kadar uzun değil. Geldik gibi. Daha var ama olsun. Ölmeyelim de Raki'de. En çok öldüğüm yer Raki.
Benim de.
Aa bak adam yazdı, Rocky Ford'daki bizi öldüren arkadaş. Avcı. Öldüreceğim oğlum onu.
Ama ben de öldüm.
Baran dikkatli dikkatli gidelim.
O zaman bekle o zaman ya.
Herif yazıyor kardeşim aklın varsa oradan kaç. Blazer'la geliyorum. Baran avcıyı öldürelim, çok item düşmüştür. Ölsek bile bir şey olmaz yani, videoyu keseriz.
Aynen.
Arkada mı kaldın çok?
Evet.
Kalmasan şaşırırım.
Bekle.
Enerji bitene kadar durmak yok Baran.
Ben bekliyorum.
Durmak yok, yola devam. Bitti mi enerji?
Evet. Yalnız gerçek bir kilometre arkamdayım.
Ciddi misin?
Evet. İstersen bir bak.
Bakacağım şimdi. Enerji bitmek üzere. Evet Baran çok uzağımdasın. Baran seni istesem vururum ha. Ama mermi israfı. Zil çalıyor.
Evet. Bekle.
Bekliyorum, hadi hızlan biraz be.
Annem geliyor. Gidiyorum.
Baran. Baran orada mısın? Baran lag oldu arkadaşlar. Gitti, haydi görüşürüz. Tek başımayız. Mesela ben de Castle'a gideyim de. Avcı avcıdır belki.
Berkay abi.
Efendim.
Oyundan attı.
Oyun verisi yükleniyor ama attı.
Evet.
Ben Castle'a gidiyorum.
Bekle.
Neyse arkadaşlar, videoyu burada keselim. Bir dahaki bölümde belki başka bir yere gideriz. Ya da yarın yazın yoruma nereye gitmemizi istiyorsanız gidelim. Kırmayız size. Burada kapayalım.
Kaldım.
Herkese iyi günler.
İyi günler.